Sizin de belirttiğiniz gibi PKK bu sürecin başarısı için önemli adımlar attı bugüne kadar. Buna karşın devletin bugüne kadar somut adımlar atmaması sürece dair samimiyetini sorgulatıyor. Parlamento çatısı altında bir komisyon kurulmuş olsa da Kürt tarafı köklü bir sorunun çözümü için devletin daha somut adımlar atması gerektiğini savunuyor. Sizce Türk devleti ne yapmalı?
Je pense que l'État turc doit déjà montrer sa volonté d'aboutir. Donc, il y a eu maintenant, du côté du PKK, des annonces de Öcalan, des annonces aussi de branches du PKK qu'il renonçait officiellement à la lutte armée. Il y a une partie du PKK qui s'est désarmée, qui a rendu les armes, qui les a détruites.
Bence Türkiye devleti öncelikle sonuca ulaşma iradesini göstermelidir.
Je pense que ce sont des signaux extrêmement positifs et l'État turc, je le redis aujourd'hui, devrait saisir cela pour donner aussi un signal positif.
PKK tarafından yapılan açıklamalar oldu. Öcalan'ın açıklamaları PKK'nin feshi ve bazı grupların silahlarını bırakması ve hatta imha etmesi gibi.
Un signal positif pourrait être aujourd'hui de permettre à Öcalan de sortir de prison,
Bunlar son derece olumlu işaretlerdir. Türk devleti bunu bugün tekrar vurguluyorum, bu fırsatı değerlendirip olumlu bir işaret vermelidir.
même si c'est une assignation à domicile, même si ça peut être accompagné, si l'État turc veut des garanties, mais le fait de permettre à Öcalan de participer aux discussions
Olumlu bir işaret. Mesela Öcalan'ın hapisten çıkmasına izin vermek olabilir. Bu ev hapsi şeklinde de olabilir. Devlet isterse güvence tedbiriyle de desteklenebilir.
permettrait de renforcer la confiance entre les deux parties.
Öcalan'ın müzakerelere katılmasına izin verilmesi iki taraf arasındaki güvenin güçlenmesini de sağlar.
Donc ça, je pense que c'est important. Et puis, je pense qu'il est important aussi, c'est de très rapidement définir finalement les axes de discussion et de négociation au sein de la commission, mais au sein
Bu önemlidir. Ayrıca komisyon içinde ama aynı zamanda bir diyalog alanında tartışma ve müzakere başlıklarının ve ortak bir mutabakatla belirlenen hedeflerin hızla tanımlanması önemlidir.
d'un espace de dialogue. Et puis, pour montrer que vraiment, et les objectifs, hein, qu'on se fixe d'un commun accord, pour montrer effectivement qu'on est déterminé à avancer, avancer rapidement dans cette direction.
Bu yönde hızlı ilerleme kararlılığını gösterecektir. Tekrar ediyorum. Türkiye, Kürt halkı sorununu barışçıl şekilde çözmekten çok şey kazanacaktır.
Mais de nouveau, je pense que la Turquie a tout à gagner, vraiment, de régler pacifiquement la question du peuple kurde, parce qu'aujourd'hui, la Turquie a une place géopolitique vraiment forte à occuper, particulièrement en lien avec l'Europe, en lien aussi avec le Moyen-Orient.
Çünkü bugün Türkiye özellikle Avrupa ve Orta Doğu ilişkiler açısından gerçekten güçlü bir jeopolitik konuma sahiptir. Türkiye bugün bu köprü rolünü üstlenebilir. Avrupa için ekonomik olarak da son derece önemli bir ülkedir. Üstelik bugün Avrupa, ABD ile pek de iyi ilişkiler içinde değildir.
Je pense que la Turquie peut jouer ce rôle passerelle aujourd'hui.
Ayrıca Avrupa ekonomisinde bir yön değişikliği var.
C'est un pays extrêmement important, économiquement aussi, pour l'Europe.
Türkiye insan hakları konusunda ve özellikle Kürt meselesinde adımlar atarsa bu aynı zamanda ticari ilişkileri de kolaylaştıracaktır.
L'Europe qui n'est pas en odeur de sainteté avec les États-Unis aujourd'hui. Donc il y a aussi une réorientation de l'économie européenne. Et je pense que si la Turquie fait des efforts en matière de droits humains, et particulièrement vis-à-vis de la question kurde.
Uzmanlar Kürt sorununun bölgesel ve uluslararası bir mesele olduğunu vurguluyor ve sürecin başarısı için uluslararası desteğin şart olduğuna dikkat çekiyor. Sizce uluslararası toplum bu konuda nasıl bir sorumluluk üstlenmeli?
Bon, la responsabilité de la communauté internationale est forte, déjà parce qu'effectivement, il y a eu un traçage de frontières, une reconnaissance de frontières qui n'a pas tenu compte de l'unité du peuple kurde.
Donc aujourd'hui, on se retrouve avec des minorités, un peuple kurde qui est éclaté entre différents pays.
Uluslararası toplumun sorumluluğu büyüktür. Çünkü sınırlar çizilirken ve tanınırken Kürt halkının birliği dikkate alınmamıştır.
Et effectivement, le peuple kurde
Bugün elimizde farklı ülkelere dağılmış bir Kürt halkı var.
se doit d'être, si ce n'est réuni, au moins respecté et bénéficier d'une certaine autonomie dans les frontières qui ont été définies.
Bu halk birleşmese bile en azından saygı görmeli ve belirlenen sınırlar içinde belli bir özerklikten yararlanmalıdır.
Donc, ça, c'est une première chose, il y a une responsabilité historique.
Bu öncelikle tarihsel bir sorumluluktur.
Au-delà de cela, il y a une responsabilité de faire respecter les droits fondamentaux partout.
Bunun ötesinde temel hakların her yerde korunmasını sağlama sorumluluğu vardır.
Et je rappelle que même si une question est interne à un pays, cela ne veut pas dire que la communauté internationale doit s'en désintéresser.
Bir mesele bir ülkenin iç meselesi olsa bile bu durum uluslararası toplumun ilgisiz kalabileceği anlamına gelmez.
Et c'est le cas bien sûr du peuple kurde, c'est le cadre du peuple tibétain ou ouïghour en Chine, c'est le cas du peuple palestinien en Palestine, mais aussi en Israël.
Bu Kürt halkı için de geçerlidir. Çin'deki Tibetliler ve Uygurlar için de, Filistin'deki ve İsrail'deki Filistin halkı için de. Uluslararası toplumun devletler temel haklara saygı gösterme yükümlülüğünü yerine getirmediğinde azınlıkları koruma gibi bir görevi var.
Donc il y a effectivement un devoir aussi de protéger les minorités lorsque des États faillissent à leur obligation de respecter les droits fondamentaux. Donc il y a une obligation de la communauté internationale et je pense que effectivement, il y a des actions proactives pour essayer de convaincre l'État turc. Il peut y avoir aussi des renforcements. Quand je dis proactif, c'est un peu la carotte, c'est-à-dire de trouver finalement des éléments qui pourraient intéresser l'État turc à aller plus en avant dans les négociations.
Uluslararası toplumun koruma yükümlülüğü vardır ve bence Türkiye'yi ikna etmeye yönelik proaktif adımlar atılması gerekir. Bu bazı güçlendirme önlemlerini de kapsayabilir.
Et puis, il y a ce qu'on appelle les bâtons, c'est-à-dire éventuellement des sanctions économiques ou des mesures de non-collaboration dans certains domaines du fait justement
Proaktif adımlardan kastım Türkiye'yi müzakerelerde daha ileriye götürebilecek unsurlar bulmak. Bir diğeri ise insan hakları ve azınlık hakları ihlalleri nedeniyle ekonomik yaptırımlar ya da bazı alanlarda işbirliğini durdurma gibi önlemler.
des violations des droits humains et des violations des droits des minorités.
Ancak bunun her zaman sınırları vardır.
Mais il y a toujours des limites et vous savez comme moi qu'il y a des réalités géopolitiques qui font que entre les États-Unis, la Russie, la Chine et d'autres pays, il est difficile aujourd'hui de trouver un partenaire à l'Europe qui soit respectueux des règles internationales et effectivement, on ne peut pas arrêter de collaborer économiquement avec tous les pays.
Siz de biliyorsunuz ki ABD, Rusya, Çin ve diğer ülkeler arasındaki jeopolitik gerçeklikler Avrupa'nın uluslararası kurallara tam olarak uyan bir ortak bulmasını zorlaştırıyor. Pratikte tüm ülkelerle ekonomik işbirliğini kesmek mümkün değildir. Buna karşın tekrar ediyorum. Türkiye ile ilişkilerimizin güçlendirilmesi hem Türkiye hem Avrupa için jeostratejik bir gereklilik olsa da bu ancak Kürt meselesinin barışçıl yolla çözülmesiyle mümkün olabilir.
Par contre, je le redis, je pense que le renforcement de nos relations avec la Turquie, qui est une nécessité géostratégique et pour la Turquie et pour l'Europe, ne pourra se faire que si il y a un règlement pacifique de la question kurde.
Dolayısıyla böyle bir çözümün teşvik edilmesi Avrupa dahil tüm tarafların çıkarınadır. Böylece gelecekte çok daha yoğun işbirliği yapabiliriz.
Et donc, il est dans l'intérêt de toutes les parties, y compris de l'Europe, de promouvoir une telle solution pour que, au final, nous puissions travailler beaucoup plus ensemble.
İsviçre, Cenevre'nin barış müzakerelerindeki tarihi rolü ve tarafsızlık geleneğiyle bilinen bir ülke olarak bu süreçte nasıl bir sorumluluk üstlenebilir sizce?
Oui, je pense que la Suisse doit être là pour faciliter le dialogue, comme Genève, ma ville, doit être là pour accueillir d'éventuelles discussions, négociations, mais aussi, je pense à discussion, parce qu'effectivement, pour des questions politiques, ce serait idéal, parce que ça avance généralement plus vite, d'avoir une conférence internationale sur la question des Kurdes et des Kurdes en général, mais du peuple kurde en Turquie aussi.
Evet, bence İsviçre diyaloğu kolaylaştırmak için bu sürece dahil olabilir. Tıpkı benim şehrim Cenevre'nin olası görüşme veya müzakerelere ev sahipliği yapmaya hazır olması gerektiği gibi. Hatta daha geniş bir tartışma ortamını düşünüyorum.
Mais effectivement, vous imaginez que pour la Turquie, un tel format serait inacceptable au gouvernement turc actuel.
Siyasi meseleler açısından genelde daha hızlı ilerlediği için Kürt meselesi üzerine uluslararası bir konferans ideal olurdu.
Donc, il faut comprendre que j'imagine que les discussions auront lieu en Turquie.
Ancak böyle bir formatın mevcut Türk hükümeti için kabul edilemez olacağını tahmin etmek zor değil.
Mais ceci étant, la Suisse et les organisations qui se trouvent à Genève, dont beaucoup ont acquis des compétences dans les négociations, y compris internes au pays et dans les processus de pacification des relations, eh bien, effectivement, ces
Bu yüzden muhtemelen görüşmeler Türkiye'de yapılacaktır. Yine de müzakere deneyimine sahip olan İsviçre ve diğer kuruluşlar ister ülke içi, ister ilişkilerin barışçıl hale getirilmesi süreçlerinde bu konudaki yetkinliklerini eğer iki taraf da isterse süreci desteklemek için sunmalıdır.
compétences doivent être offertes aux deux parties, si elles le désirent, pour accompagner le processus.
Ayrıca bizim ve bazı kuruluşların rolü sürecin uygulanmasını denetlemek de olabilir.
Je pense aussi que notre rôle et le rôle de certaines organisations, ça peut être aussi de contrôler l'application du processus.
Örneğin Kürt tarafı silahsızlanmaya devam ederse bunun gerçekten gerçekleştiğini kontrol etmek gerekir.
Par exemple, si du côté des Kurdes, il y a la suite du désarmement, eh bien, il faudra aussi aller contrôler que ça se fasse.
Bu çerçevede İsviçre'den bazı kuruluşlar veya hizmetler eşlik edebilir.
Et peut-être que dans ce cadre-là, il peut y avoir l'accompagnement par des organisations ou des services de mon pays, en Suisse.
Yani aktörlere destek olmak için imkanlarımızı sunmak söz konusu olabilir. Ancak bu yalnızca iki tarafta böyle bir sürece gerçekten girmek isterse mümkündür.
Donc, c'est vraiment une mise à disposition pour accompagner les acteurs.
İsviçre'nin rol oynayabilmesi için bu olmazsa olmaz bir şarttır.
Mais ça ne peut se faire que si les deux parties souhaitent véritablement aller dans le cadre d'un tel processus. Et ça, c'est la condition incontournable, hein, pour que la Suisse puisse jouer un rôle.
Ukrayna'dan Gazze'ye, Sudan'dan Suriye'ye kadar dünyanın birçok noktasında savaş ve çatışmalar sürüyor. Bölgedeki gerilim giderek tırmanırken neredeyse herkesin silahların gölgesinde konuştuğu bir dönemde Abdullah Öcalan barıştan ve barış sürecinden söz etmeyi seçti. Sizce böylesi küresel savaş ikliminde bu çağrı ne anlama geliyor?
Ben, je l'ai dit, je pense que c'est vraiment un signal très positif. C'est aussi de montrer qu'à un moment donné, la guerre n'aboutit à rien, elle ne résout pas un conflit, elle ne résout pas, elle n'arrive pas, elle n'amène pas à une solution.
Daha önce de söyledim. Bunu gerçekten çok olumlu bir işaret olarak görüyorum.
La solution,
Ayrıca bu, belli bir noktada savaşın hiçbir yere götürmediğini gösteriyor.
la guerre peut servir de pression sur l'autre partie.
Savaş bir çatışmayı çözmez, bir sonuca ulaştırmaz.
Mais elle ne permet pas d'aboutir à une solution.
Elbette karşı tarafa baskı yapmak için kullanılabilir ancak kalıcı bir çözüme ulaşmayı sağlamaz.
Et de toute façon, il faut à un moment donné se mettre autour de la table parce qu'il faut cohabiter. Je veux dire, même si vous vivez dans des frontières séparées, vous devez travailler ensemble à un moment donné.
Bir noktada mutlaka masaya oturmak gerekir. Çünkü birlikte yaşamak zorundasınız.
Vous devez discuter la gestion des frontières, vous devez discuter la lutte contre la criminalité transfrontalière, vous devez discuter les échanges économiques, vous devez discuter de la gestion de l'eau, de la gestion de la lutte contre le changement climatique.
Ayrı sınırlar içinde yaşasanız bile bir noktada birlikte çalışmanız gerekir. Sınırların yönetimini, sınır ötesi suçlarla mücadeleyi, ekonomik alışverişleri, su yönetimini, iklim değişikliğiyle mücadeleyi konuşmanız gerekir.
Donc, de toute façon, il faut à un moment donné se parler.
Kısacası savaşın sonucu ne olursa olsun bir noktada mutlaka konuşmak zorundasınız.
Et quel que soit le résultat d'une guerre, donc La guerre n'est qu'un passage qui n'est pas du tout obligé, mais que certains ont choisi. Et de toute façon, la paix doit se construire derrière. Donc je pense que M. Öcalan a compris qu'à un moment donné, il était temps d'essayer, non pas de tourner la page sur les revendications, mais de négocier de façon pacifique et diplomatique autour d'une table, en faisant le pari que, et côté turc et côté kurde, les gens étaient assez raisonnables pour se dire qu'ils avaient tout à gagner de la paix.
Savaş aslında hiç zorunlu olmayan ama bazıların seçtiği bir ara dönemdir. Ne olursa olsun sonrasında barış inşa edilmelidir. Bence Sayın Öcalan taleplerden vazgeçmeden bunları masada barışçıl ve diplomatik şekilde müzakere etme zamanının geldiğini anlamış. Hem Türk tarafının hem Kürt tarafının barıştan çok şey kazanabileceğini fark edecek kadar makul olduğuna güvenerek bu riski almış.
Et je trouve ce pari admirable, je le salue, et c'est le pari que devrait faire tout le monde à un moment donné, parce que la guerre, elle n'amène que désolation, et que précarité, pauvreté, mort, blessé, enfin
Bu cesur bir tercihtir. Ben onun cesaretini selamlıyorum. Barış bir noktada herkesin yapması gereken bir tercihtir. Çünkü savaş sadece yıkım, yoksulluk, ölüm, yaralanma ve çaresizlik getirir.
c'est vraiment la dernière des solutions quand un peuple est acculé, mais je pense qu'aujourd'hui, je le redis, les deux parties ont intérêt à un règlement pacifique et ont intérêt à se mettre autour de la table et à cohabiter.
Silahlı mücadele bir halk köşeye sıkıştığında başvurulabilecek en son çaredir. Bugün tekrar ediyorum. Her iki tarafın da çıkarı barışçıl bir çözümde ve masaya oturup birlikte yaşamayı öğrenmektedir.
Turquie a intérêt aussi à promouvoir sa diversité, la diversité de ses peuples, de sa population, en respectant le peuple kurde.
Türkiye'nin de Kürt halkının temel haklarına saygı göstererek onlarla barış yapmak kendi yararınadır. Kürt halkını ülke içinde tanımak Türkiye'nin birliğinden hiçbir şey eksiltmez.
Ça n'enlèvera rien à l'unité de la Turquie que de respecter un peuple comme le peuple kurde au sein de ce pays.
Dolayısıyla her iki tarafın da bunu anlaması gerekir. Ben Sayın Öcalan'ın Türkiye'ye uzattığı eli selamlıyorum ve komisyonun kurulmasının ötesinde Türkiye'nin bu tarihi fırsatı değerlendirmesini umuyorum.
Donc voilà, il faut évidemment que les deux parties le comprennent, mais je salue que M. Öcalan ait tendu la main à la Turquie et j'espère que, au-delà de la commission qui s'est créée, j'espère que la Turquie saura saisir ce moment historique.
Gazze başta olmak üzere dünyanın birçok yerinde Cenevre Sözleşmesi açıkça ihlal ediliyor. Ancak buna rağmen uluslararası toplumun büyük ölçüde sessiz kaldığını görüyoruz. Cenevre milletvekili ve güçlü bir insan hakları savunucusu olarak bu sessizliği nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bon, ce qu'il faut savoir, c'est que le droit international humanitaire est le droit de la guerre, d'une certaine façon. Ce n'est pas le droit de faire la guerre, mais c'est le cadre qui est donné dans le cadre d'un conflit. S'applique principalement, même s'il a été développé ensuite pour des conflits internes, mais il s'applique principalement aux conflits internationaux.
Bilmemiz gereken şu ki, uluslararası insancıl hukuk ve savaş hukuku savaş yapma hakkı değildir.
C'est pour cela que dans le cadre de Gaza et de la Cisjordanie, c'est évidemment extrêmement important parce que, je le rappelle ici, ni Gaza ni la Cisjordanie n'appartiennent à Israël.
Aksine bir çatışma durumunda geçerli olan kurallardır. Bu kurallar esas olarak uluslararası çatışmalara uygulanır. Her ne kadar sonradan bazı iç çatışmalara da uyarlanmış olsa da. Bu nedenle Gazze ve Batı Şeria söz konusu olduğunda şunu hatırlatmak çok önemlidir.
Donc on n'est pas dans le cadre d'un conflit interne, mais d'un conflit international. Au même titre que l'invasion de la Russie en Ukraine est un conflit international.
Ve burada tekrar hatırlatıyorum. Ne Gazze ne de Batı Şeria İsrail'e aittir.
Le Soudan est un conflit interne.
Dolayısıyla burada bir çatışmadan değil, uluslararası bir çatışmadan söz ediyoruz.
Donc il y a d'autres règles qui s'appliquent. Ça, c'est important de le souligner.
Aynı şekilde Rusya'nın Ukrayna'yı işgali de uluslararası bir çatışmadır.
Mais le droit international humanitaire est de plus en plus bafoué. J'écoutais hier la présidente du CICR qui rappelait et qui disait effectivement qu'elle qui communiquait Son inquiétude face aux violations répétées du droit international humanitaire, non seulement des violations répétées, non seulement des violations parmi les pires, hein, quand on attaque des ambulances, quand on attaque des journalistes,
Sudan ise bir iç çatışmadır. Dolayısıyla uygulanacak kurallar farklıdır. Bunu vurgulamak önemlidir. Uluslararası insancıl hukuk giderek daha fazla çiğnenmektedir. Yakın zamanda Kızıl Haç'ın başkanını dinledim. Kendisi uluslararası insancıl hukukun tekrar tekrar ihlal edilmesinden duyduğu endişeyi dile getirdi.
cela constitue ou la population civile, lorsqu'elle vient chercher de l'aide alimentaire.
Bu ihlaller sadece sayıca fazla değil, aynı zamanda en ağır şekilde yaşanıyor.
C'est parmi les pires crimes de guerre.
Ambulanslara saldırmak, gazetecilere saldırmak, gıda yardımı almaya gelen sivillere saldırmak.
Et effectivement, le fait que des pays les commettent, mais aussi le fait que la communauté internationale laisse faire une partie, voire que certains pays soutiennent même cela en permettant, en livrant des armes et autres, c'est extrêmement inquiétant.
Bunlar savaş suçlarının en ağır olanlarıdır. Bazı ülkelerin bu suçları işlemesi ve uluslararası toplumun buna kısmen sessiz kalması, hatta bazı ülkelerin silah sağlayarak veya başka yardımlar yaparak bunlara destek vermesi son derece endişe vericidir.
Et je pense qu'il faut travailler dans tous les pays, hein, à faire en sorte que ce corpus législatif international puisse vivre et puisse continuer de défendre la population contre les abus.
Bence her ülkede bu uluslararası hukuk düzeninin yaşamaya devam etmesi ve halkı bu tür ihlallere karşı koruması için çalışmalıyız. Bunun için de her ülkede hukukun genel olarak özellikle de uluslararası hukukun ve uluslararası insancıl hukukun uygulanmasını savunacak cesur insanlara ihtiyaç vardır.
Et pour cela, eh bien, il faut dans tous les pays qu'il y ait des gens courageux qui soutiennent l'application du droit en général, du droit international et du droit international humanitaire, particulièrement, parce qu'ils sont importants.
Bu nedenle ihlalleri, savaş suçlarını ve Gazze'deki durumu, yani devam eden soykırımı adını açıkça söyleyerek kınamaktan çekinmemeliyiz.
Donc, il ne faut pas hésiter à dénoncer les violations, les crimes de guerre. Et puis, dans le cadre de Gaza, dénoncer le génocide qui est en cours, d'oser l'appeler par son nom et surtout de ne pas se rendre complice.
Ve en önemlisi, buna ortak olmamalıyız. İşte bu nedenle biz de İsviçre'de yaptırımlar uygulanması için çalışıyoruz. Rusya'ya karşı yaptırımları her zaman savundum ve bunların daha da güçlendirilmesini istiyorum.
Donc c'est pour ça que nous travaillons aussi en Suisse pour appliquer des sanctions.
Aynı şekilde 2,5 yıldır şiddet yanlısı İsrailli yerleşimcilere, İsrail hükümetine, bazı şirketlere ve özellikle askeri alanda ama diğer alanlarda da İsrail ile işbirliğinin durdurulmasına yönelik yaptırımlar talep ediyorum.
J'ai toujours défendu des sanctions contre la Russie. Je veux renforcer encore ces sanctions, au même titre que j'ai toujours défendu, ça fait 2 ans et demi que je les demande, des sanctions, ça fait 2 ans que je les demande, des sanctions contre les colons israéliens violents, mais aussi contre le gouvernement israélien, et des sanctions contre des entreprises, l'arrêt des collaborations, particulièrement dans le domaine militaire, mais aussi dans d'autres domaines avec Israël, tant qu'Israël mènera cette politique qui est inacceptable.
İsrail bu kabul edilemez politikayı sürdürdüğü sürece bu adımlar atılmalıdır. Evet, kendi ölçeğimizde de hareket etmeliyiz. Ben bir İsviçre milletvekili olarak bir çatışmayı çözemem. Ancak sesim ve parlamentodaki çalışmamla bu suçlara ortak olmamamız için mücadele edebilirim.
Donc oui, il faut à nos différentes échelles.
Bana göre suç işleyen bir ülke için en kötü şey ona uygulanabilecek izolasyondur.
Moi, je suis un parlementaire suisse, je ne peux pas résoudre un conflit. Mais par contre, je peux m'engager par ma voix et par mon travail parlementaire pour exiger qu'on ne se rende pas complice de ces crimes.
Sadece diplomatik değil, ekonomik izolasyonda. Bu durum çoğu zaman o ülkeyi içeride politika değiştirmeye zorlar ya da en azından zafer kazanmasını engeller.
Et je pense que le pire pour un pays qui commet des crimes est l'isolement qu'on peut lui promettre, l'isolement non seulement diplomatique, mais l'isolement économique qui fait qu'à un moment donné, même au niveau interne, il se voit souvent contraint de changer de politique, ou en tout cas n'en sort pas vainqueur.
İşte yapabileceğimiz ve yapmamız gereken budur. Bugün tüm Avrupa ülkelerinde büyük tartışmalar var. Ne kadar ileri gideceğiz? Filistin'in tanınması elbette gereklidir. Ancak insancıl hukukun hem Kiev'de hem Gazze'de uygulanması için ekonomik önlemler de alınmalıdır.
Et voilà, c'est tout ce que nous pouvons faire, nous devons faire. Il y a de grandes discussions dans tous les pays européens aujourd'hui. Jusqu'où allons-nous?